Selamünaleyküm. Hülyanın Ellerinden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu mis gibi küçük pastacıkları hazırlayacağız. Buyurun malzemeleri görelim. Minik pastacıklarımız için öncelikle 500 gram kadar una ihtiyacımız var. 3 yumurta sarısı, 1 dolu dolu kaşık yumuşak tereyağı, 1 paket vanilya şekeri, 1 fiske tuz, 1 paket maya, yarım su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı ılık süte ihtiyacımız var. Öncelikle ılık sütümüzün içerisine 1 paket yaş mayamızı ilave ediyoruz ve üzerine 1 tatlı kaşığı kadar toz şeker ilave edip bir güzel karıştırıp sonrasında üzerini kapatıp 5 dakika mayanın gelmesi için bekliyoruz. Sonrasında kabımızı önümüze alıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun ortasına bir çukur açıp bütün hamur için gerekli malzemelerimizi ilave edip tahta bir kaşıkla güzelce karıştırıyoruz. Çok yumuşak bir hamurumuz oluyor. Sonrasında tezgahımızı hafif unlayarak hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Hamurumuz çok yumuşak bir kıvamda. O yüzden biraz daha üzerine un ekleyerek ele yapışmayacak bir hamur haline gelene kadar devam yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz yoğruldu. Kabımıza alıyoruz. Üzerini bir havlu, yani mutfak havlusuyla örtüp 1 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada biz de kremamızı hazırlıyoruz. Kremamız için, pudingli kremamız için 200 mililitre bardak ölçüsüyle 2 bardak süt, 200 mililitre ölçümüzle 2 paket krema, 2 dolu dolu kaşık krema sıkılaştırıcısı ve soğuk sütle yapılan 2 paket pudingimizi ilave edip bir güzel 2-3 dakika kadar çırpıyoruz.
2 dakikanın sonunda koyu bir kıvam aldı. Şimdi gördüğünüz gibi 1 saatin sonunda hamurumuz bir güzel mayalandı. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Hamurumuz çok yumuşak bir kıvamda ve hafif ele yapışıyor. O yüzden hafifçe tezgahımızı unluyoruz ve hamurumuzu olabildiğince eşit parçalara ayırmaya çalışıyoruz. Sonrasında hamurumuzu şöyle içeri doğru kıvırarak yuvarlıyoruz ve yağlı kağıdımızın üzerine alıyoruz. Bütün hamur parçalarımızı böyle yuvarlıyoruz ve üzerine tekrar bir temiz bir mutfak havlusuyla örtüp 20 dakika kadar daha dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, 20 dakikanın sonunda hamurlarımızı orta ısıda ısıttığımız yağımızın içerisine alıyoruz. Buradaki en önemli püf noktası tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve 5 dakika kadar orta ısıda pişiriyoruz. 5 dakikanın sonunda pastacıklarımızı alt üst çeviriyoruz ve bir 5 dakika daha kapağı kapalı şekilde pişiriyoruz. Toplamda 10 dakikanın sonunda pastacıklarımız pişmiş. Hem içleri güzel pişmiş oluyor hem de dışları hafif kızarmış oluyor. Evet, 10 dakikanın sonunda hamurlarımızı havlu kağıdının üzerine alıyoruz. Üzerinde bir havlu kağıtla örtüp yağını çekmesini bekliyoruz. Evet, şimdi pastacıklarımız soğudu. Pastacıklarımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Benim böyle bir mutfak aparatım var. Onunla kesmesi çok pratik oluyor. Öncelikle size bununla nasıl yaptığımı göstermek istiyorum kestiğimi. Şöyle ileri geri testere gibi ittirerek pastacığımızı ortadan ikiye kesmiş oluyoruz.
Herkesin evinde bu aparat olmayabilir. Gördüğünüz gibi önce bir gösteriyorum. Şimdi bir de bıçakla nasıl keseyim, ekmek bıçağıyla onu gösterdim. Şimdi kremamızı, pudingli kremamızı buzdolabından çıkarttım. Şöyle benim bir pratik bir aparatım var yine. Bunun içerisine doldurup kapağını kapatıp pastacıklarımın içine bu kremayı dolduracağım. Evet, bütün pastacıklarımı ortadan ikiye kestim. Şimdi kremamızla süsleme vakti. Biraz zorlanıyorum aparatı kullanırken. Şu şekilde bir parçasının üstüne pudingli kremamızı yayıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Şu anda sunum tabağımın üzerine bütün pastacıklarımı aldım ve üzerlerine bolca pudra şekeri döküyoruz, serpiştiriyoruz. Harika görünüyorlar ve çok güzel bir koku yayıldı mutfağımın içerisine. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Umarım tarifimi siz de uygularsınız. Lütfen bana like vermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.